Evet, değerli Art TV izleyenleri, şu çekimi yapmak için burada bir tertibat kurdum. Bu tablet bilgisayarın plastikten yapılma örtüsünü yukarıya doğru açmak suretiyle dikey bir satıha o örtüsünden bir çivi çakmak suretiyle bunu nispeten sunumların yapılmasına elverişli bir istikrarlı muvazene konumuna tespit ettim. Yine de bir miktar açısı eğik oldu ama işimizi görecek kadar da sağlam gözüküyor. Şimdi bugün 1 Temmuz 2025, 1 Temmuz 2025 Salı günündeyiz. Bu yazın hararetli sıcaklarında gündeme gelen bazı konuları düşünerek bunları biraz yorumlamanın ve açmanın uygun olacağını düşündüm. Şimdi hemen aklıma gelen konu biraz güncel bir konu. Bu güya uranyum zenginleştirme faaliyetinde ki İran'ın faaliyetlerinde bence mantıksızca ve düşüncesizce söylenen bir tabirle uranyum zenginleştirme deniliyor. Şimdi bir insan zenginleşir, şirket zenginleşir, bir aile zenginleşir ama uranyumun kendisi zenginleşir mi? Buradaki tabirin gerek zenginleştirme olan Türkçesi mantıksızdır, hem de enrichment tabir edilen İngilizcesi mantıksızdır. Şimdi uranyum zenginleştirme yerine başka bir şey demek lazım kanaatimce. Şimdi uranyum Zenginleştirme tabiri doğru değildir. Kanaatimce şöyle denilebilir. Uranyumun izotoplarına ayrıştırılması ve saflaştırılması. Ayrıştırma ve saflaştırmadır bence onun doğrusu. Şimdi uranyumun türlü atomik ağırlıklarda, hadi kütle diyelim onlara, atomik kütlelerde izotopları var. Atomik yapıları azıcık değişik. Şimdi bunların kütleleri farklı ölçülerde ama henüz fark kelimesini bile kullanmadan şöyle diyelim, belki de kendilerine mahsus atomik kütlelerde bulunan uranyumun türevleri bunlar. Şimdi bu bağlamda bunların bir kütle içerisinde karışık vaziyette bulundukları ve mesela gazlı bir ortamda çeşitli belki bileşiklerle bağlı halde ama uranyumun muhtelif izotoplarının bir arada karışık vaziyette bulduğu bir başlangıç durumunu, yani asli vaziyeti düşünelim. Şimdi sıvının içerisinde olduğunu düşünebileceğimiz gibi gazlı bir ortamda da olabilir. Ama benim aklıma gelen fikir şu. Muhtemelen seyyal madde tabir edilen bir ortamın içinde olmalıdır ki bu. Oradaki her bir molekül türlü ölçülerde dirençle karşılaşsa dahi hareket etme ve o ortamın içerisinde konumlarını değiştirme imkanına haiz olsun. Şimdi böyle bir ortamın içerisinde karışık vaziyette bulunan bu solüsyonu veya bir gaz kütlesini düşündüğümüzde şimdi oradaki uranyum biz acaba çeşitli işlemleri tatbik ederek zenginleştiriyor muyuz? Bir defa bir zenginleştirmenin olması için mevcut verili bir kütleden bir artış olması icap eder. Mesela M kütlesi verildi. İşlemin sonunda netice itibariyle o aynı ortamdaki kütle M2 kütlesine geldi. M2 büyüktür. M2 büyüktür M1 diye bir eşitsizlikle tarif ettik. O zaman kütle artışı kaydedilmiştir. Bu zenginleştirme olabilir. Öyle bir şey mi oluyor acaba burada? Daha ziyade o verili kütle içerisindeki unsurlar Kendi türlerine göre ve çeşitli bir hazne içerisinde konumlarını değiştirmek suretiyle ayrışıyorlar ve türlerine göre saflaşıyorlar. Dolayısıyla burada muhtemelen herkes yanlış söylüyor. Bunun Türkçesi de yanlıştır mantıken, İngilizcesi de yanlıştır. Gerek zenginleştirme kelimesi gerekse de enrichment kelimesi doğru değildir. Belki şöyle demek doğru olabilirdi. Ayrıştırma ve saflaştırma Türkçesiyle, İngilizcesiyle düşündüğümüzde şöyle diyebiliriz. Uranium isotopes differentiation and purification. Purification through rotating machines or centrifuges. Şimdi bu arada tabii uranyumun izotoplarının kendisi münferit hallerinde değil de çeşitli bileşikler halinde gaz vaziyetinde bulundurularak bir gaz kütlesinin bu çevrim kazanları, Türkçesi çevrim kazanlarına çevrilerek çeşitli işlemlere tabi tutulduğunu okumuştum. Ben bu konuda tabii böyle profesyonel bir fetva verecek bir kişi değilim ama anladığım kadarıyla uranyum heksaflorid gazı ile bunlar bir bileşik halinde bulunuyor. Yani uranyum flor ile bağlı halde. Uranyum heksaflorid. Şimdi ve şimdi bilimsel olarak uzman olmakla beraber şöyle bir fikirle düşünüyorum. Sezi ve fikirle düşünüyorum. Şimdi santrifüj nedir? Santrifüjü anlamak için aslında Türkçesiyle düşünmek ve bu santrifüj kelimesinin hangi şeylerden türediğine biraz bakmak lazım. Şimdi aslında santrifüjü biz Türkçe'de belki çevrim kazanı olarak karşılayabiliriz. Şimdi ama çevrim kazanı deyince bunu belki anlamak için daha basit bazı çevrim kazanlarından misaller vererek konuya yaklaşmak mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Mesela çamaşır makinelerini düşününüz. Çamaşır makinelerinde santrifüje başladı ya santrifüj şeyine geçti. O şeyi, çamaşır kazanı hızlıca dönmeye başladı. Hepimiz neredeyse çamaşır makinelerinin bu işlerini şöyle biliyoruz veya bildiğimizi zannediyoruz. Şimdi orada bir dönen kazan var, çamaşır kazanı ve aslında işte o bir santrifüj ve onun deviri var. Bazen hızlı devirde, bazen yavaş devirde dönüyor. Bunun mesela muhtemelen ölçüsü saniyede şu kadar devir veya dakikada şu kadar devir diye tarif edilebilir. Şimdi bir de şunu anlıyoruz ve işitiyoruz. Şimdi Santrifüje başladığında ve saniyedeki devir sayısı bir hayli arttığında, yani dönüşü hızlandığında diyelim cihazın, çıkan sesi dikkatle dinlediğimizde süratli döndüğü ya santrifüjde olduğu vaziyette çıkan sesin daha tiz olduğunu tespit ediyoruz. Dönüş yavaşladıkça ses de pesleşiyor. Bir defa bu fiziki hareketlerin ve enerjilerin ışıkla, genellikle çıkan ışıklarla veya ışınımlarla alakası olduğu gibi çıkan seslerle de alakası var. Ve sesin nitelikleriyle bu hareketin nitelikleri de birbiriyle münasebettar. Şimdi ben bu durumu daha çok eskiden beri hep işitmiş ve düşünmüştüm. Niye böyle oluyor? Ve daha küçük bir çocukken tuvalette otururken bu çamaşır makinesinin çalışmasını dinliyordum. Ve santrifüje başladığında seslerin bir uğuldamayla tizleştiğini çok ilginç bir şekilde hayret ederek şey etmiştim. Şimdi bu santrifüj kelimesini anlamak için belki böyle daha kolay bir örnek verebiliriz. Çünkü neredeyse herkes çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi gibi şeylerle muhatap olduğu için tabii anlama kolaylığı açısından bence bu uygun bir örnek olabilir. Şimdi o çamaşır kazanı, bu da bir çevrim kazanı. Şimdi o kazanın içerisindeki cisimler veya kazan suyla dolu olduğunda suyun taşıdığı diyelim cisimler veya cisimcikler bu hareketlerden etkileniyor, değil mi? Şimdi mesela bazen görüyorsunuz o kazanın içerisini çamaşırlar mesela çamaşır kazanının çeperine yapışık vaziyette hareket etmiyor. Yapışık vaziyette çevriliyor. Orada bir kuvvet bunlara etkiyor. Şimdi oradaki etkiyen kuvveti bu şekilde de düşünmek ve görmek mümkün. Şimdi ben burada bu kuvvetleri biraz analiz etmek için ve o ortamın içerisindeki cisimlere nasıl etkide bulunduğunu görmek, göstermek ve anlamak için bazı şemaları çizdim. Mesela şuradaki temsili şemada kürevi olarak tasvir ettiğim bir çevrim kazanı var.
Şimdi bu küreyi ve kutuplarını G ve K harfleri temsil ederek bir eksen tarif ettim. KG ekseni. Diyelim ki küre bu eksenden döndürülüyor. Ya çevriliyor. Şimdi bu durumda şu noktacıkları da bu kazanın içerisinde ihata olunan çeşitli cisimcikler olarak düşündüm. Bunlar gaz molekülleri de olabilir. Sıvının içerisindeki cisimcikler de olabilir. Şu noktacıkları öyle düşündüm. Şimdi bunların tabii kütlelerinin eşit olduğu bir durumu düşünebiliriz. Yani diyebiliriz ki bu şeylerin, temsili noktaların kütleleri eşit ölçüdedir. Ama öyle olmayabilir. Mesela böyle bir çevrim kazanının içerisinde bir seyyal maddeli ortamda bulunan cisimciklerin her birinin kendi yoğunlukları olabilir. Kendilerine mahsus ölçüde az veya fazla kütleleri olabilir. Şimdi bu durumda birinde kütleyi homojen kabul ettiğimiz bir başlangıç vaziyetini tasavvur ederken diğerinde heterojen kabul ettiğimiz bir başlangıç vaziyetini bir varsayım olarak görmek, düşünmek ve resim olarak temsil etmek mümkün. Şimdi muhtemelen bu ayrıştırmanın olması için, bakın zenginleştirme değil ayrıştırma dediğimizde buradaki mantık daha berrak bir şekilde yerli yerine oturuyor. Neye göre ayrışıyor o unsurlar veya noktacıklar? Şimdi haiz oldukları kütleye göre ayrışıyorlar muhtemelen. Şimdi bu kuvvetler etkirken biri savrulma kuvveti, ya bazen merkez kaç kuvvet de deniliyor. Biri de merkeze doğru çeken, etkiyen kuvvet, merkezcil kuvvet. Bunlardan birine centrifugal force, santrifüj işte o, centrifugal force deniliyor. Birine de centripetal force deniliyor. Şimdi bunlar etkirken bu içerisindeki unsurlara da etkiyor. Ama eğer bu kuvvetler kütle çekiminin esas şeyi olan, özü olan kütlenin miktarına göre etkiyorsa bazıları çok çekilerek merkeze doğru yığışıyor olabilir. Bazıları az çekilerek nispeten çeperde kalmış olabilir.
Şimdi bu çevrimler yapıldıkça kütlelerine göre bir ayrıştırma söz konusu olabilir. Bu çevrim kazanların işleyişi bu şekilde yapılıyor olabilir. Bu durumda uranyum ayrıştırması ve saflaştırması fikrini bu mantıkla düşündüğümüzde uranyumun muhtelif izotoplarının atomik kütlelerinin bazısının birazcık daha ağır, bazısının birazcık daha hafif olduğunu düşünürsek bunlar böyle bir çevrim kazanında moleküler bağlarla bir gazlı ortamda böyle bir işleme maruz bırakıldığında kütlelerine göre ayrışıyorlarsa muhtemelen daha kütlevi unsurlar kürenin merkezine doğru meylederken daha hafif unsurlar çeperde kalır ve bu şekilde belki bir ayrıştırmayla bunları kütlelerine göre düzenliyor bu işlem. Şimdi aynı zamanda saflaştırmış da oluyor. Çünkü birbirine benzer olan izotoplar bir şeyde kendilerine mahsus mekanlarda birikiyor olabilir. Şimdi çevirme işlemi yapıldıktan sonra belki de şuradaki gibi bir manzara oluşuyor olabilir. Nispeten hafif unsurlar çeperde, daha dahili bir kürede orta karar unsurlar, daha ağırlar daha kürevi şeyde, merkezi kürede toparlanıyor olabilir. Bu durumda onların belki çeşitli tekniklerle çekilip alınarak ayrı kaplara taksim edilmesi, oralarda mühürlenmesi söz konusu olabilir. Ben bu konunun hiç uzman değilim, mühendis falan değilim ama biraz bilimsel bir sağduyuyla düşündüğümde muhtemelen bu sistemin çalışma prensibi herhalde böyledir diye düşünüyorum. Ve netice itibarıyla gazlaştırılan bu uranyum bileşiklerinin bu gaz moleküllerinden oluşan umumi kütle içerisinde ve çevrim kazanında ihata olunarak çevrilmesiyle ayrıştırılması, saflaştırılması ve saflaştırılan kısımların ayrı ayrı tahliye edilerek o ortamdan farklı ortamdaki kaplarda mühürlenmesi ve o şekilde muhafazası mevzu bahis olabilir diye düşünüyorum.